Tabii ilimiz e, dediğim gibi tarım ve hayvancılık ilimiz için çok önemli. E, tarım ve hayvancılıkta en önemli sektörlerden biri de su ürünleri e, sektörü. Bizim için önemli bir potansiyel. Tabii ilimizde e, Hirfanlı Barajı gibi çok büyük potansiyelimiz var. E, Hirfanlı Barajı e, Barajı'nda iki e, alanımız var. beşinci ve altıncı bölge bize ait. E, özellikle e, şu ana kadar beş firma tarafından yaklaşık yıllık e, iki bin beş yüz üç bin tona yakın bir alabalık üretimimiz var. E, tabii e, potansiyelimiz fazla. E, bu manada da biz e, altıncı bölgede su ürünleri üretimine açılmış durumda. Biz e, yıllık e, yaklaşık Kırşehir'de on bin tona yakın bir alabalık üretimini e, gerçekleştirecek potansiyele sahip sahibiz. Bu konuda da müracaatlar yapıldı. İnşallah önümüzdeki yıllarda iki bin beş yüz üç bin tonluk bir e, üretim miktarımızı e, on bin tonlara kadar çıkarmış olacağız. E, bu da e, oldukça iyi bir seviye. Tabii e, Kırşehir ilinde Hirfanlı Barajı'nda üretilen alabalıklar e, kafeslerde üretiliyor. E, belli bir e, boyuta ulaştıktan sonra e, Türkiye yerli somon olmak üzere Sinop'a gönderiliyor. Orada e, belirli bir süre bakıldık, beslendikten sonra Türk somon olarak, somon olarak e, dünyaya ihraç oluyor. E, bu konuda da dediğim gibi Hirfanlı Barajı bizim için çok büyük bir potansiyel. E, yetiştiricilerimiz ilgi odağı haline geldi. E, o bölgede hem alabalık hem kerevit, e, sudak, işte e, alabalık e, gibi e, çok farklı yayın balığı gibi e, birçok e, çeşitlerimiz var. E, büyük bir potansiyel dediğim gibi e, alabalık yetiştirici noktasında dediğim gibi şu an için e, üç bin tonluk bir pot, e, üretimimiz var. E, tabii bu alanlarda e, tekrar üretimi açılarak on bin tona çıkaracağız inşallah. E, bu manada da tüm yetiştiricilerimizi, bu konuda sektörde yatırım yapmak isteyen tüm yetiştiricilerimizi inşallah bekliyoruz. E, alabalıklarımız e, somon olmak üzere dediğim gibi dünyaya ihraç olmak üzere Sinop'a gönderiyoruz. E, geçen günlerde de yine e, bir e, Sinop'a alabalık e, gönderdik. İnşallah orada belirli bir dönem e, bakım beslenmesi yapıldıktan sonra e, dünyaya e, Türkiye'nin somon olarak inşallah e, sunulmuş olacak. Bu vesileyle dediğim gibi e, Hirfanlı Barajı'nda e, bu potansiyelimizi en iyi derecede kullanmak istiyoruz.